Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz iki bin yirmi birin değerlendirmesi. Yani bugüne kadar iki bin yirmi birde neler olup neler bitti. Ama önce kanala abone olup like atmayı ve daha çok hangi konuyu çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi birinci felaketimiz tabii ki de savaşlar. Azerbaycan ve Ermenistan savaşından başlayarak büyük ve küçük çaplı milyonlarca savaş gerçekleşti iki bin yirmi birde ve bugüne kadarki en büyük savaşlar bunlar oldu. Ve bir sonraki felaketimiz ise korkutan ama zararsız olan bir haberdi. Birçok astroloji şey firmaları veya gökdelen sahipleri bir meteor veya meteor yağmurunun çarpacağını söylüyordu dünyamıza. Haberciler de buna elbette yaymıştı. Aslında bu olmadı. Yani teğet geçti. Bu korkutan ama zarar vermeyen bir felaketti. Ve bir sonraki felaketimiz ise uçak kazaları. Ukrayna'dan başlayarak birçok ülkede uçak kazaları gerçekleşti. Ve isyanlar. Amerika kıtasından Afrika'ya, Afrika'dan Asya'ya, Asya'dan Antarktika'ya kadar dünyanın her bir yanında isyanlar oldu. Bunlardan en büyüğü ise siyahi isyanlarıydı. Ve depremler. Depremler sadece Amerika'da bile bu yıl yüz beş kez meydana geldi. Çoğu ise dokuz ve yedi yüksekliğinde gerçekleşti. Ve Simpsonlar. Bunu videoya niye aldın diyebilirsiniz ama bugüne kadarki her şeyi Simpsonlar tahmin etti. Akıllı saatin çıkmasından, ünlü futbolcunun helikopter kazasıyla ölmesine, Trump'ın meydana çıkıp ve birçok Arap başkanı ve Sisi ile küreye dokunmasına her şeyi tahmin etti. Ve şu bilgiyi de vermek istiyorum ki bir kaynata göre bu gerçek şu andaki bilgi elbette. Bu şirket Simpson şirketi Fox'a, Fox da Trump'a bağlı bir şirkettir. Yani Trump şöyle bir şey yapmış olabilir. Öncelikle verdiği herhangi bir yapacağı şeyi paylaşıp Simpsons'larda sonra ertesi gün veya başka bir yıl gerçekleştiriyor olabilir. Elbette bunun gizemi hala açık olmadı. Ama eğer siz de iki bin yirmi birde olacak felaketleri falan öğrenmek istiyorsanız bu diziyi izleyebilirsiniz. Bugüne kadar bütün tahminleri tuttu.
Ve bu yılki ölüm sayılarına bakalım. Bu yıl şu anki dünya nüfusu yedi milyar sekiz yüz otuz beş milyon sekiz yüz kırk sekiz bin yirmi bir'de. Ve doğum oranına bakalım. yüz kırk milyon üç yüz altmış beş bin yetmiş sekiz. Ve tam bugün doğan sayıları iki yüz yetmiş dokuz bin on iki. Ve diğer şeye bakarsak bu yılki ölüm sayısı elli sekiz milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin altı yüz yirmi iki. Ve bugün ölenlerin sayısı ise yüz on yedi bin yüz otuz altı. Bu yılki nüfus artışı ise seksen bir milyon dört yüz otuz altı bin dört yüz elli beştir. Ve elbette bir felaketimiz ise siber saldırılar. Bu çok büyük bir çaplı olmasa ise bile bazı ülkeleri neredeyse çökertecek kadar büyük siber saldırılar oluşturdu bu yıl. Ve Covid on dokuz. Bu bildiğiniz üzere neredeyse sekiz dokuz aydır bir süreç. Çin'den çıktı ve nasıl veya sebebi bilinmiyor. Ancak şu ana dek aşısı bulunsa da tam olarak Covid yirmiyi yenebilecek mi bilinemiyor. Ve Covid yirmi demişken bunu da anlatalım. Covid yirmi İngiltere'de çıkan ve Covid on dokuzun daha güçlüsü olan bir virüstür. Aynı koronavirüsten ama yirminci serisinden diyebiliriz. kırk kez koronavirüs, kırk kez mutant geçiren koronavirüs bu sefer ise virüsünü değiştirdi. Yani kırk kat daha güçlendi diyebiliriz. Bunun hızlanma sayısı ise çok fazla. Neredeyse iki metreden fazla mesafeniz olsa bile hiçbir işe yaramaz. Çünkü bu virüs çok güçlüdür. Elbette şu anda bu Türkiye'de yok. Japonya, Asya ülkeleri yani ve İngiltere, Avrupa gibi ülkelerde bulunur. Videomuz burada bitmiştir. Ve daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.